Merhaba arkadaşlar, diferansiyel denklemler dersimizin 13. haftanın ikinci bölümündeyiz. Temel kesitlemeler ve temel çevreler hakkında bilgiler vermiştik. Son olarak şu hatırlatmayı yaparak arkadaşlar bugünkü dersimize başlayalım. Temel kesitlemeler Kirchhoff akım yasasının elektrik devrelerine uygulanmasında, temel çevreler ise Kirchhoff gerilim yasasının elektrik devrelerine uygulanmasında kullanılır. Temel çevre oluştururken kesilen bir elemandan bir daha geçilmemesi hayati önemlidir. Şekil 5.8'de görülen temel çevre yaylarının açık uçları bir yere getirilmek istendiğinde devrede başka bir elemana temas edilmemesi temel kesitleme için çok önemli bir kuraldır. Arkadaşlar bunları daha önce söylemiştim. Bir de hatırlatmak adına söylüyorum. Bunlar önemli kurallardır. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim bağımsız gerilim denklemlerine. Arkadaşlar elektrik devre teorisinde biliyorsunuz iki yasa öğrendiniz. Kirchhoff akım ve Kirchhoff gerilim yasası. Şimdi Kirchhoff gerilim yasası biliyorsunuz kapalı çevrelere uygulanıyordu. Kirchhoff akım yasası da düğümlere uygulanıyordu. Tabii ki sizin topolojik düğümden kastettiğim değil. Çünkü siz topolojik düğümü elektrik devre temellerinde görmediniz. Tüm düğümler için aslında Kirchhoff, yani gerek topolojik düğüm gerekse normal klasik sizin EDT'de öğrendiğiniz klasik düğümler için Kirchhoff akım yasası geçerli. Tabii ki onda bir sıkıntı söz konusu değil. Fakat şöyle bir problem var arkadaşlar. Ben mesela 3 tane bağımsız gözlü bir elektrik devresi düşünün arkadaşlar. 3 tane içinde çevre barınsın. Bu devrede siz birçok çevre oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla birçok çevre oluşturunca birçok gerilim denklemi elde edersiniz. Acaba bu gerilim denklemleriyle bilinmeyenler uyumlu mu? Veya Kirchhoff akım yasası var. Bütün düğümlere Kirchhoff akım yasası uyguladınız. Bu durumda denklem sayısıyla bilinmeyen sayısı uyumlu mu? İşte bu konuda arkadaşlar bu iki bölümü, yani bağımsız gerilim denklemleri, bağımsız akım denklemleri iyi okumanız lazım. İyi dinlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bağımsız gerilim denklemleri hakkında bilgiler vereyim. Temel çevreler için yazılan Kirchhoff gerilim denklemleri bağımsız gerilim denklemleri olarak adlandırılır. Örneğin 5.18'de graf içinde yer alan çok sayıda kapalı çevreye Kirchhoff gerilim yasası uygulanabilir. Fakat bu uygulama sonunda elde edilen denklem sayısı bilinmeyen sayısından çok daha fazla olacaktır. Bu durumda ise elde edilen denklem sistemi çözülemez. Bu problemi aşmak için denklem sayısının bilinmeyen sayısına eşit olduğu çözülebilir bir denklem sistemi elde etmek isteniyor ise şekil 5.18'de Kirchhoff gerilim yasasının yalnızca temel çevrelere uygulanması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar temel çevre deyince ne anlayacağız? Biz bağımsız gerilim denklemleri anlayacağız. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Gelin bağımsız akım denklemlerine arkadaşlar. Temel kesitlemeler için yazılan Kirchhoff akım denklemleri bağımsız akım denklemleri olarak adlandırılır. Aynı şekilde düğüm sayısından bir eksik sayıda, yani n'de eksi 1 düğüme uygulanan Kirchhoff akım denklemleri bağımsız akım denklemleri olarak adlandırılır. Şekil 5.18'de görülen 6 adet topolojik düğüme Kirchhoff akım yasası uygulandığında elde edilen denklem sisteminde bilinmeyen sayısı denklem sayısından azdır.
Bu durumda denklem sistemi çözülemez. Bu problemi aşmak için denklem sayısının bilinmeyen sayısına eşit olduğu çözülebilir bir denklem sistemi elde edilmek isteniyorsa şekil 5.18'de Kirchhoff akım yasasının yalnızca temel kesitlemelere uygulanması şarttır. Arkadaşlar dolayısıyla bizim temel çevreler ve temel kesitlemeler olayına niçin önem verdiğimizi bu iki açıklamada söylüyor. Demek ki elimizdeki akım denklemleri sayısı bilinmeyen akımlara eşit olmalı. Gerilim denklemleri sayısı da bilinmeyen gerilimlere eşit olmalı. Bunun da yolu gerilimler için temel çevreleri uygulamak, akımlar için de temel kesitlemenin şartlarını uygulamak arkadaşlar. Şimdi gelelim durum denklemlerinin elde edilmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz biz durum denklemlerini ve diferansiyel denklem sistemlerinin çözümünü daha önceki haftalarda size göstermiştik. Dolayısıyla şu anda bizim problemimiz ne? Durum denklemlerinin çözülmesi değil, elde edilmesi arkadaşlar. Ben size quizde durum denklemlerini verdim. Siz de çözdünüz. Ama şimdi ne yapacağım? Devre vereceğim. Durum denklemlerini elde edin diyeceğim. Fark burada arkadaşlar. Şimdi uygun ağaç seçilmesi arkadaşlar bu bölümün en önemli konusu. O yüzden dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Bu anlattığım bölümde bir hata yaparsanız bütün sorunuz gider. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Bir elektrik devresinde birden çok ağaç seçilebilir. Önemli olan durum denklemlerinin elde edilmesini kolaylaştıracak en uygun ağacın seçilmesidir. Arkadaşlar şu kelime dizisi önemli. En uygun ağaç seçilmesi. Bakın uygun ağaç seçilmesinden bahsetmiyoruz. En uygun ağaç seçilmesi. Daha önceden biliyorsunuz ağaç seçilmesinin kurallarını söylemiştik arkadaşlar. Fakat bu ondan daha da özel bir durum ve siz ağaç seçimi değil de en uygun ağaç seçimini öğrenmek zorundasınız. Çünkü size durum denklemlerinin elde edilmesinde bu bilgi gerekecek. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. İçinde kapasite ve self yani bobin bulunan bir elektrik devresinde uygun ağaç seçerken dikkat edilmesi gereken kurallar aşağıda belirtilmiştir. Arkadaşlar bu kuralları isminiz gibi bileceksiniz. Bakın söylüyorum size. Unutmayın, tamam mı? İsminiz gibi bileceksiniz bu kuralları. 1. Tüm bağımsız gerilim kaynakları dal elemanı olacaktır. Bakın tüm gerilim kaynakları değil, tüm bağımsız gerilim kaynakları. Yani ne demek arkadaşlar bu durumda? Demek ki bağımlı gerilim kaynakları varsa bunların dal olması gerekmiyor. 2. Tüm bağımsız akım kaynakları kiriş elemanı seçilecektir. Demek ki arkadaşlar bağımlı akım kaynağı varsa bunun da kiriş olması gerekmiyor. Mümkün olabilen maksimum sayıda kapasite dal elemanı olarak seçilmeye gayret edilecektir. Şimdi arkadaşlar düşünün, devrede 4 tane kapasite var. Siz ancak 3'ünü seçtiniz. Başka bir arkadaşı da 4'ünü seçebildi kurallara uygun olarak. Demek arkadaşlar sizin yaptığınızda bir hata var. Çünkü birisi kurallara uygun olarak 4 tane kapasiteyi dala koyabiliyorsa ve siz koyamıyorsanız maksimum sayıda şarta uymadığınız için sizin seçtiğiniz ağaç en uygun ağaç değildir.
Devam edelim arkadaşlar. Mümkün olabilen maksimum sayıda self yani bobin kiriş elemanı olarak seçilmeye gayret edilecektir. Aynı şekilde kapasite için söylediklerimi burada da söylüyorum. Diyelim ki bir elektrik devresi verdim arkadaşlar size. Anlattığım kuralları uygulayarak bir arkadaşınız devredeki 4 tane de bobini kiriş yapabildi ama siz 3 tanesini yaptınız. Onda da hata yok, sizde de hata yok. Demek ki siz en uygun ağaç seçememişsiniz arkadaşlar. Çünkü maksimum sayıda bobin seçebilen bu yarışmayı kazanıyor arkadaşlar. Ama unutmayın, maksimum sayıda bobini kirişe yerleştirirken kural hatası yaparsanız zaten sorunun anlamı kalmıyor. Soru zaten yanlıştı. Devam edelim arkadaşlar. Devredeki bağımlı kaynaklar ise ağaç yapısını bozmayacak şekilde dal ya da kiriş seçilebilir. Bununla ilgili örnek de vereceğim arkadaşlar. Demek ki bağımlı kaynaklar için kesin bir kural yok. Dal da olabilir, kiriş de olabilir. Bu diğer elemanların ne durumda olduğuna bağlı. Peki hocam bize dirençten bahsetmediniz arkadaşlar. Direnç de bağımlı kaynak gibi ister kiriş olur ister dal olur, böyle bir kural söz konusu değil. Yeter ki bu direnç elemanı ya da elemanlarını dal ya da kiriş seçerken anlattığım kurallara uygun hareket edin arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz 5 kural hayati önemlidir arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk örneğimizi yaparak başlayalım arkadaşlar. Siz sınavda böyle bir devreyle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ben diyeceğim ki size bu devrenin durum denklemlerini elde ediniz. Dolayısıyla sizin için birinci aşama nedir arkadaşlar? Önce devrenin grafını seçeceksiniz. Graf çizeceksiniz. Bakın grafı da arkadaşlar bu. Sol taraftaki çizim bu devrenin grafı arkadaşlar. Bu devrenin grafı. Dikkat edin. Devrenin üzerinde herhangi bir elemanın kapasite mi bobin mi olduğunu gösteren hiçbir bilgi yok. Çünkü grafın üzerinde arkadaşlar elemanların kapasite, direnç, bobin ve kaynak gibi elemanların resimleri çizilmez. Dümdüz çizgi çizilir. Üzerindeki oklarsa arkadaşlar elemanın akım yönünü gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi burada. Şimdi bakın arkadaşlar normalde gerilim ok düşüm aşağı doğrudur değil mi? Bakın burada akım aşağıdan yukarı doğru. Demek ki bu oklar gerilimi değil akımı gösteriyor. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar çizginin üzerine çizilen oklar akımı, çizginin üst kısmına çizilen. Mesela şunu çizseydim arkadaşlar bunun için gerilim ok, gerilim düşüm oku diyebilirdiniz. Ama bu ok direkt olarak çizginin üzerine çizilirse arkadaşlar bu akım oku olarak kabul edilir. Unutmayın, akım demek ki soldan sağa akıyor. Şu eleman için söyleyelim arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu önce birinci adım olarak bu devrenin grafını çizdik. Arkadaşlar bakın grafı bu. Şimdi arkadaşlar uygun ağaç seçelim. Şimdi uygun ağaçta ne diyorduk arkadaşlar? Devrede taviz verilmeyecek kural neydi? Tüm bağımsız gerilim kaynakları kesinlikle dal olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu bağımsız gerilim kaynağı şu iki düğüm arasına mı bağlanmış arkadaşlar? Demek ki bu iki düğüm arasına bağladığımız arkadaşlar, bu iki düğüm arasına bağladığımız Eleman sevgili arkadaşlar kesinlikle dal olması lazım. Arkadaşlar şu iki eleman arası, şu elemandan bahsediyorum. Bakın dikkat edin. Bakın arkadaşlar dal seçilmiş. Gördünüz mü? Şu görmüş olduğunuz şey. Peki şu görmüş olduğunuz bağımsız akım kaynağı mı? Evet. Bu bağımsız akım kaynağının arkadaşlar bağlı olduğu kollarda bunlar mı? Şu ikisi mi? Bakın bunda kiriş seçilmesi lazım. Bakın arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz eleman. Bakın şu görmüş olduğunuz eleman kiriş seçilmiş. Gördünüz mü? Kiriş. Yani bu da çünkü uygun ağaçta biliyorsunuz dalları çiziyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar birinci kural gerçekleşti. Tüm bağımsız gerilim kaynakları dal oldu. Tüm bağımsız akım kaynakları kiriş oldu. Hadi iki adım bitti arkadaşlar. Şimdi mümkün olabilen maksimum sayıda kapasite. Şimdi arkadaşlar bu devrede iki tane kapasite var. Bunun mümkün olsa hepsini dal yapmanız lazım. Ama mümkün olabilirse. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Birinci kapasitemiz görmüş olduğunuz bu düğümle bu düğüm arasına bağlı. Bakalım dal yapabilmiş miyiz arkadaşlar bunu? Bakın şuraya bağlanması lazım. Demek ki dal bunu yapamamışız değil mi arkadaşlar? Yapabilmiş miyiz? Bakalım. Bakın yapamadık. Bu halde şu arkadaşlar şunu maalesef dal yapamadık. Niçin yapamadığımızı biraz sonra söyleyeceğim. Bak arkadaşlar bunu dal yapmış mıyız? Bakın. Bakın bunu dal yapmışız. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Siz C1'i dal yapıp C2 dal C2 kiriş yapabilirsiniz. Eğer C2 dalsa C1 kiriş olmak zorunda. Ben burada tercihim arkadaşlar C2'yi dal seçerek yapmışım ama siz C1'i dal, C2'yi kiriş seçerek de uygun ağaç seçebilirdiniz. Peki hocam niye ikisini de dal seçemedik? Arkadaşlar bakın eğer siz buradaki benim burada kiriş seçtiğim C1'i dal seçseydiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi dallardan oluşan bir kapalı çevre olurdu. Bu durumda graf ağaç şartını sağlamazdık. Bırakın uygun ağaçını. Ağaç şartı neydi arkadaşlar? Dallardan oluşan kapalı bir çevre olmayacaktı. Bu durumda ağaç olmuyordu biliyorsunuz. O halde bunun mutlaka açık kalması lazım. Yani bunun kiriş olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın mecburen taviz verdim. Gördünüz mü? Yani benim gönlüm ne istiyor? Bütün kapasitenin dal olmasını istiyor ama ikisinden birisinin mutlaka kiriş olması gerekiyor. Çünkü şunu dikkat ederseniz bunu mecburen dal yapmak zorundaydım. Bunun tercihi yok ama kapasitede mümkün olabilen maksimum sayıda kapasite dal olması gerektiği söylendiği için arkadaşlar ikisinden birisini kesinlikle dal yapmam gerekiyor. İkisini dal yapamıyorum. Şimdi arkadaşlar gelin bobine. Sevgili arkadaşlar şimdi şu burası kirişti değil mi? Şu bu bobini ve bu bobini kiriş seçebiliyor muyum? Bakalım arkadaşlar. Bakın bunu kiriş seçememişim arkadaşlar. Dikkat edin. Bunu kiriş seçmişim. Neden öyle sevgili arkadaşlar? Eğer ben zaten bu kiriş değil mi? Bunu kiriş seçersem, bunu da kiriş seçersem arkadaşlar şu görmüş olduğunuz meyve ağaçtan düşer. Çünkü arkadaşlar düğüm dediğim yani meyve dediğim şey düğüm arkadaşlar. Düğümleri ağaçta arkadaşlar dallar barındırabilir. Bunu arkadaşlar biliyorsunuz tüm meyvelerin ağaçta kalması gerekiyor.
Eğer bir meyve ağaçtan düşerse, yani ne demek meyvenin ağaçtan düşmesi arkadaşlar? Meyvenin mutlaka dala bağlanması lazım. Şu anda bakın şunu kiriş yaptık. Dal değil. Bunu da kiriş yaparsanız bu zaten mecburen kirişti. Şu halde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz meyvenin ağaçta kalma şansı yok. Bu durumda sizin devreniz, bu seçtiğiniz ağaç ağaç olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl burada iki kapasiten birisinde tercih yaptıysam gördüğünüz gibi arkadaşlar ya L2 değil L1'in birisini mutlaka dal yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü buradaki meyvenin ağaçta kalması lazım. Ben ne yapmışım arkadaşlar, dikkat edin. Burada L1'i dal yapıp sevgili arkadaşlar L2 kiriş yapmışım. Dolayısıyla gördüğünüz gibi iki tane kapasiteden birini ancak dal yapabildim. İki tane bobinden ancak birisini kiriş yapabildim. Demek ki mümkün olabilen sayı burada 1 arkadaşlar. Değil mi? Eğer siz L2'nin ikisi, L1 ve L2'nin ikisini de kiriş yapıyorsanız ya da C1 ya da C2'nin ikisini de dal yapıyorsanız, madem mümkün olabilen maksimum sayıda ben de ikisini 2 yaptım derseniz arkadaşlar bu devre çöktü. Bu devrede asla çözemezsiniz ve not da alamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla görmüş olduğumuz gibi sevgili arkadaşlar devrenin uygun ağacın nasıl belirlendiğini tahmin ediyorum. Anladınız sevgili arkadaşlar. Bakın burada da açıklamalar yaptım. Uygun açıklamalar. Şimdi bir başka devreye bakalım arkadaşlar. Yine örnek olarak bakalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada bizim sınavda yapacağımız adımların yalnızca birinci adımı gösteriyorum. Geri kalan adımları ileride anlatacağım size. Şu anda derdimiz ne? Bir devreye bakarak uygun ağaç nasıl seçilir? Şimdi ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın gerilim kaynağı, bağımsız gerilim kaynağı. Kesinlikle bunun dal olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Şunu da çizeyim bakın. Bunun kesinlikle dal olması gerekiyor arkadaşlar. Başka kesinlikle dal olması gereken başka bir şeyimiz var mı? Kesinlikle arkadaşlar. Bakın kapasite var, kapasite var, bobin var, bobin var. Demek ki başka bir gerilim kaynağı, bağımsız gerilim kaynağı olmadığı için bunun dışında kesin dal olması gereken bir eleman yok. Peki o zaman kapasitelere bakalım arkadaşlar. Mümkün olabilen maksimum sayıda kapasitenin dalda olması lazım. Şu anda ben bunu dal yaparsam arkadaşlar bunu mecburen kiriş yapmak zorundayım. Bakın dikkat edin. Peki hocam ben R2'yi, R1'i dal yapayım, C2'yi kiriş yapayım arkadaşlar. O zaman da teoriye aykırı hareket ediyorsunuz. Çünkü mümkün olabilen maksimum sayıda kapasiteyi dal yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla siz burada R1 ve C2 arasında R1'i dal yapıp C2'yi kiriş yapıyorsanız teorinin altına dinamiti koyduğunuz demektir. Yanlış bir tercih. Dolayısıyla sorunuz gene gitti demektir. Şu halde C2'yi dal yapabilirim. Adayımız bu. Şu anda bu C2'yi kesin dal yapmasak bile şu anda ciddi bir aday olarak bakalım. Şimdi arkadaşlar L1'e bakalım. L1'in de kiriş olması lazım. L2'nin de kiriş olması lazım. Aynı şekilde arkadaşlar mümkün olabilen maksimum sayıda kapasite hedefinde eğer ben bunu kapasiteyi dal yaptıysam bunu da yapabiliyorsam mümkün olabilen maksimum sayıda kapasitenin dal olduğunu görebilmem lazım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım bakın ne yapmışım. Arkadaşlar grafımız bu. Bakın dikkat edin arkadaşlar. C2'yi dal yapabilmişim. Şu görmüş olduğumuz elemanı dal yapabilmişim. Değil mi? Neden dal yapabilmişim arkadaşlar? Çünkü Şeyde meyveler yani düğümler ağaçta kalabiliyor. Çünkü buradaki görmüş olduğumuz düğümün ağaçta kalması lazım değil mi arkadaşlar? Bu durumda ben bunu kiriş yapabilir miyim? Yapabilirim. Niye? Artık bu meyveyi çünkü ağaca bağladım. Peki bu kiriş olabilir mi? Bu da kiriş olabilir. Niye? Çünkü dikkat edin arkadaşlar. Şu meyveyi ağaçta tutan ne? Aşağıdaki gerilim kaynağımız. Demek bu meyve düşmeyecek. Bu meyveyi tutan da şuradaki C1 dalımız. O halde arkadaşlar hem L1'i hem de L2'yi ne yapabilirim ben? Kiriş olarak seçebilirim. Bakın arkadaşlar ikisi de ortada yok. Demek ki bunları kiriş seçmişim. Demek ki arkadaşlar bu devrede her iki bobinde, her iki kapasitede maksimum sayıda şartına uyuyor. Her iki L'yi kiriş yaptım. Her iki C'yi de arkadaşlar gördüğünüz gibi dal yaptım. Dolayısıyla hedefe ulaştım. Demek ki bu sizin yapabileceğiniz en mükemmel, en uygun ağaç arkadaşlar. Bu da bir sıkıntı söz konusu değil. Arkadaşlar tahmin ediyorum olayın inceliklerini anladınız. Sonuç olarak şunu söyleyelim de durum denklemi yapısına başlayalım. Mümkün olabilen maksimum sayıda kapasite dala, mümkün olan maksimum sayıda bobin kirişe, tüm bağımsız gerilim kaynakları dala, tüm bağımsız akım kaynakları kirişe konarak elde edilen ağaca en uygun ağaç diyoruz arkadaşlar. Mümkün olabilen kelimesi burada az önceki problemleri anlattığım gibi bütün dallarda kapalı bir çevre oluşturmadığınız sürece, bütün meyveler ağaçta kalabildiği sürece, yani meyvelerden kastım düğüm noktaları, anlıyorsunuz herhalde. Dolayısıyla problemi çözebildiniz demektir. Ne açıdan? Uygun ağaç seçmesi açısından arkadaşlar. Şimdi gelelim durum denklemlerinin yapısına arkadaşlar. Durum denklemleri 5.1 ve 5.2 ile verilen iki adet matris denkleminden oluşur. 5.1 ile verilen matris denklemi aslında bir diferansiyel denklem sistemidir. 5.2 ile verilen matris denklemi ise devrenin YT çıkış büyüklük ya da büyüklüklerine ilişkin çözüm denklemlerini içerir. 5.1 denklemi çözülmeden 5.2 ile verilen YT çözümlerini elde etmek mümkün değildir. Bakın arkadaşlar dikkat edin, 5.2'de YT ifadesi içinde bakın bu da bir türev söz konusu değil. Yani dy bölü dt değil. Bu çıkış arkadaşlar. Dolayısıyla bu çıkışta bu YT'yi bulmak için XT'yi biliyor olmanız lazım. Zaten biz size UT'yi vereceğiz değil mi? UT'yi biliyorsunuz. XT'yi de yukarıda buldunuz. Bu da yerine koyarsanız YT'yi bulabilirsiniz. Dolayısıyla ikinci ifadenin çözülmesi değil, oluşturulması gerekiyor. Ama birinci ifade diferansiyel denklem sistemidir arkadaşlar. Bu biliyorsunuz Quiz 2'de size sorduğum tipte bunlar. Dolayısıyla bu dx bölü dt bir vektördür. A bir matristir. XT bir vektördür. B matris ya da vektördür. UT matris ya da vektördür arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz B1 ve D1'i bizim bu problemimiz boyunca, yani diferansiyel denklemler boyunca B1'i 0, D1'i 0 alacağız. Dolayısıyla arkadaşlar diferansiyel denklemler dersi boyunca durum denklemlerinde şu görmüş olduğunuz elemanları 0 alacağız. Siz dolayısıyla yalnızca şu görmüş olduğunuz tipte bir problemle karşı kalacaksınız arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
5.1 ve 5.2'de görülen A, B, B1, C, D ve D1 terimleri matrisleri temsil etmektedir. Buradaki hesaplamalarda B1 ve D1 matrisleri göz önüne alınmayacaktır. Arkadaşlar bakın, bunu hepsiyle birlikte biz durum denklemleri diyoruz. Şu görmüş olduğunuz 5.1 diferansiyel denklem sistemi, 5.7 ise çıkış ifadesidir. Durum denklemleri çözülürken önce 5.1 eşitliğinde xt durum değişkenleri bulunur. Daha sonra ise ilk adımda bulunan xt denklemleri 5.2 eşitliğinde yerine yazılarak yt değerleri bulunur. YT vektöründe yer alan çıkış büyüklüklerinin neler olduğu devreyi tasarlayan mühendisin kontrol stratejisine bağlıdır. YT'nin ne olduğu belirlenmemiş ise, yani ben size arkadaşlar YT şudur demediğim sürece YT vektörü devredeki tüm elemanların akım ve gerilim büyüklüklerini içerir. 5.1 ve 5.2 matris denklemlerinde görülen XT verilen elektrik devresindeki durum değişkenlerini içeren vektör matristir. 5.3 ifadesinde XT'yi oluşturan değişkenler tanıtılmıştır. Şimdi arkadaşlar 5.3 ifadesine bakalım. Bakın burası sevgili arkadaşlar. Bu önemli. Bu konu üzerinde biraz bilgi vereceğim size. Verilen devrede ağaç dışında kalan kapasite veya ağaç içi self elemanları var ise bunlar XT vektörü içinde yer alamaz. Ancak B1 ve D1 vektörü içinde yer alabilirler. Zaten biz bunlar arkadaşlar sıfır aldığımız için şu kısım bizim için önemli değil ama ilk cümle çok önemli arkadaşlar. Tekrar okuyorum. Verilen devrede ağaç dışında kalan kapasite, ağaç dışında kalan kapasite demek arkadaşlar, siz az önce yaptığım örnekte olduğu gibi bazı kapasiteleri dala koyamadınız ya. Ne oldu o zaman? Bazı kapasiteler mecburen ağacın dışına mı çıktı? Ne demek ağaç dışına çıkmak? Kiriş üzerinde olmak demek değil mi? Heh. Veya ağaç içi self akımları. Deminden örnekte de gördük arkadaşlar. İki önceki örnekte iki tane selfimizden birisini mecburen dala koyduk meyve düşmesin diye. Dolayısıyla arkadaşlar ağaç dışında kaldı. Değil mi? Self oradaki bobin ikisini de kiriş yapamadık. Birisi dala geldi. O halde dalı üzerindeki bobin akımları da arkadaşlar XT'nin içine konmaz. O halde arkadaşlar bu açıklamadan yola çıkarak ne diyoruz? XT içinde ancak ağaç içindeki ağaç içindeki dallara ilişkin kapasite gerilimleri ve ağaç içinde kalan self akımları olacak. Bunun dışındaki ağaç dışında kalan, özür diliyorum arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kapasite olarak X'in içinde ağaç içi dallara ilişkin kapasite gerilimleri kalacak. Ağaç dışı kirişlere ilişkin self akımları kalacak. Yani kirişler üzerindeki self akımlarıyla dallar üzerindeki kapasite gerilimleri XT'yi oluşturacak. Dalların dışında kalan kapasite gerilimleriyle dalları üzerinde kalan bobin akımları XT'nin içinde yer alamaz. Zaten bunu böyle yaptığınız anda problemi çökerttiniz demektir arkadaşlar. Teori bunu gerektiriyor, unutmayın. 5.1 ve 5.2 matris denklemlerinde görülen UT, bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz UT'den bahsediyorum. Şu UT'den bahsediyorum.
Verilen elektrik devresindeki kontrol değişkenlerini diğer bir ifadeyle bağımsız gerilim kaynaklarının gerilimleriyle bağımsız akım kaynaklarının akımlarını içeren bir vektör matristir. 5-4 ifadesinde UT oluşturan değişkenler tanıtılmıştır. UT ile ilgili bir değişkenler arkadaşlar 5-4'te görüyorsunuz. Şu anda arkadaşlar 5-3'e bir daha dönüyorum. Önemli bir konu. Yani bazen ders anlatırken yanlış cümleler söyleyebiliyorum. O yüzden konunun önemine binaen tekrar özetliyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. XT görmüş olduğumuz durum denklemlerini içeren bir vektör. Biz bunu ne diyoruz? Durum vektörü diyoruz. Durum vektörünün içinde arkadaşlar ağaç içi yani dallara ilişkin kapasite gerilimleri olur ve ağaç dışı kapasite gerilimlerini koyamazsınız. Yasaktır. Koyarsanız problem çöker. Bir de ağaç dışı yani kirişlerdeki bobin akımları olur. Ağaç içindeki arkadaşlar yani dallardaki bobin akımlarını buraya koyamazsınız. Tamam mı? Şimdi gelelim arkadaşlar UT'ye. UT'nin arkadaşlar bağımsız gerilim kaynaklarının gerilimleriyle bağımsız akım kaynaklarının akımları. Dolayısıyla arkadaşlar buraya bağımsız gerilim kaynağının akımı giremez. Buraya da bağımsız akım kaynağının gerilimi gelemez. Bir. İkincisi bağımlı gerilim kaynakları da bağımlı akım kaynakları buraya konamaz. Bu yalnızca bağımsız gerilim kaynaklarıyla bağımsız akım kaynaklarına ilişkin bilgiler buraya girebilir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, konu önemli çünkü. Bağımsız gerilim kaynaklarının akımları buraya konamaz. Bağımsız akım kaynaklarında gerilimleri buraya konamaz. Buraya ne konabilir ancak? Bağımsız gerilim kaynaklarının gerilimleri. Buraya da bağımsız akım kaynaklarının akımları konur arkadaşlar. Ve kesinlikle UT vektörünün içine bağımlı kaynakların ne akımları ne de gerilimleri konamaz arkadaşlar. Devam edelim bu açıklamayla birlikte arkadaşlar. Bir elektrik devresinin uygun ağaç sayısı birden çok sayıda olabilir. Böyle bir durumla karşılaşıldığında hangi uygun ağaç seçilmesi sorusu önem kazanır. Bu sorunun cevabı şöyledir. Durum denklemlerinde dal üzerindeki kapasite gerilimleri ve kiriş üzerindeki bobin akımları bilinmeyen olarak yer alır. 5 bir eşitliği çözülerek bu bilinmeyenler bulunur. Ortada birden fazla uygun ağaç oluyor ise, ki olabilir arkadaşlar, bu yukarıda da size söylemiştim. Bunun anlamı bazı kapasiteler kiriş üzerinde veya bazı bobinler ise dal üzerinde yer alıyor demektir. Bu durumda kiriş üzerindeki kapasite gerilimli değerleri ve dal üzerindeki bobin akım değerleri durum denklemlerinde bilinmeyen olarak yer alamayacaklarından. Bakın arkadaşlar, yer alamayacaklarından. Neden? Ne demiştim ben size? Kiriş üzerindeki bobin akımları X'e girer ama dal üzerindeki bobin akımları girmez demiştim. Bak, yer alamayacakları için diyorum. Durum denklemlerinin çözümünde bu değerleri hemen elde edilemeyecektir. Sonuç olarak hangi kapasite gerilimi okuyucu için önemliyse o kapasitenin dala yerleştirildiği, hangi bobin akımı okuyucu için önemliyse o bobinin kiriş üzerine yerleştirildiği uygun ağacın seçilmesine dikkat edilmelidir. Arkadaşlar bu bilgi piyasa bilgisidir. Çünkü ben size vereceğim elektrik devresinde sınavda zaten sizin bir tek uygun ağacınız olacak. Çünkü diyeceksiniz ki hocam iki tane uygun ağaç olamaz mı? Çocuklar iki tane uygun ağaç olabilir ama ben herkesin farklı soru çözmesini istemediğim için Çözümü de tek yapmak istediğim için soruyu sorarken size bir tek uygun ağaç seçebilecek şekilde soru soracağım. Ama gerçek hayatta arkadaşlar bu bahsettiğim açıklamadaki problemle karşılaşabilirsiniz. Bu durumda hangi bobin sizin için önemliyse devre çözümünde, tasarımda o bobini kirişe koyun. Hangi kapasite sizin için önemliyse o kapasiteyi de dala koyun arkadaşlar. Görüldüğü gibi arkadaşlar açıklamalardan tahmin ediyorum kafanızdaki bazı soruları çözebildiğimi düşünüyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. 5-1 eşitliğinde görülen A, B, B1 matrislerinin değerlerinin bulunması halinde 5-1 ile verilen matris denklemi tamamlanmış olmaktadır. Artık bölüm 1 ve bölüm 2'de anlatılan yaklaşımlar kullanılarak çözüme geçilebilir. Aşağıda verilen problemde durum denklemlerinin bir elektrik devresinde nasıl elde edildiği adım adım anlatılmıştır. Şimdi arkadaşlar bu çözümleri ben bir sonraki haftanın bir sonraki diyorum, bir sonraki bölüme bırakacağım. Çünkü kopukluk olmasını istemiyorum. Ama şunu söylemem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ben bu konuyla ilgili soru sorduğum zaman size bu devrenin durum denklemlerini çözün demeyeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar bu devrenin durum denklemlerini bulun diyeceğim. Değil mi? Veya sınavda diyeceğim ki bulduğunuz durum denklemlerinde A matrisinde aşağıdaki şıklardan hangisi yer almaktadır? Mesela. İşte mesela bu elemanların biraz sonra nasıl oluştuğunu size anlatacağım ya. Ona göre cevap işleyeceğim. Eğer ben size durum denklemlerinin çözülmesini istiyorsam başka bir problemde sorarım. Mesela quiz 2'de sordum, kısa sınav 2'de sorduğum sınav mesela durum denklemlerinin çözümüydü. Tam dedim ben size mesela aşağıda verilen durum denkleminin ya da diferansiyel denklem sisteminin tam çözümünü bulun dedim, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla o diferansiyel denklem sistemini ben verdim size. Peki bu da ne istiyorum sizden? Bu devreye bakarak bu devreye ait diferansiyel denklem sistemini bulun diyorum. Bu ikisi arasında önemli bir fark var arkadaşlar. Diğer önemli husus da şu arkadaşlar. Bakın biz okları akımlar için ve gerilim için de kullanıyoruz. Eğer arkadaşlar bir bağımsız gerilim kaynağının şuraya görmüş olduğunuz gibi buraya bir artı konuyorsa gerilim ok düşüm yönü bu yönde demektir arkadaşlar. Değil mi? O halde bu nedir? Bu ok arkadaşlar, bu ok bu kaynağın akımının okudur. Unutmayın. Bunlar niye önemli? Problemleri çözmeye başladığımız zaman arkadaşlar anlayacaksınız. Tekrar söylüyorum. Okları karıştırmayın. Akım okları ile gerilim okları arasında fark vardır. Diyelim ki arkadaşlar şu görmüş olduğunuz pasif eleman mı? Pasif eleman. Pasif elemanın akım okuyla gerilim düşüm oku aynı yöndedir. Direnç pasif bir eleman mı? Evet. Gerilim düşüm okuyla akım oku aynı yöndedir. Kapasite nedir arkadaşlar? Pasif bir eleman değil mi? Dolayısıyla akım okuyla gerilim oku aynı yöndedir. Direnç ama bağımlı akım kaynağı, pardon bağımsız akım kaynağı, bağımsız gerilim kaynağının arkadaşlar akımlarıyla gerilim yönleri terstir. Bunu unutmayın çünkü onlar nedir arkadaşlar? Pasif eleman değil, aktif elemandırlar. Tamam mı? Dolayısıyla tahmin ediyorum arkadaşlar benim size anlattıklarımdan XT nasıl oluşturuluyor, UT nasıl oluşturuluyor, XT oluştururken neye dikkat etmek gerekiyor, aynı şekilde temel çevreler nasıl oluşturuluyor, Temel kesitlemeler nasıl oluşturuluyor? Bunlarda temel kesitleme sayısı nasıl bulunuyor? Temel çevre sayısı nasıl bulunuyor? Temel çevreler bizim için niçin önemli? Temel kesitlemeler niçin önemli? Bütün bunları arkadaşlar bu ilk iki videoda size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda arkadaşlar hedefe dönük olarak bahsettiğimiz problem üzerinden arkadaşlar devrenin durum denklemini elde etmeye başlayacağız. Hepinize başarılar diliyorum.